Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere basit bir şekilde bilgisayar kamerası çalışmayanlar için çözüm yolu göstermeye çalışacağım. Özellikle son günlerde pandemiyle birlikte bu çevrim içi eğitimler için kamera ihtiyacı arttı diyebilirim. Tabii buna birlikte birçok kişide kamera sorunu ortaya çıktı. Kamera problemi ortaya çıktı. Bu videomuzda hem masaüstü bilgisayarlar hem de dizüstü bilgisayarlar için kamera problemi yaşayanlara çözüm yolu sunabilecek dört farklı seçeneğimiz var. Bu seçeneklerle birlikte muhtemelen çözüm sağlayacaklar. Ee, yalnız bu göstereceğim dört yönteme eğer çözüm bulamazsanız arkadaşlar büyük ihtimalle cihazınıza format atmak durumunda kalacaksınız. Bunu belirteyim. Tabi yine farklı bir şekilde e, sizler akıllı cep telefonu kameranızı normal webcam olarak kullanabilirsiniz. Bunu belirteyim. Aynı zamanda bunun nasıl yapıldığını hemen videonun altındaki yorum ve açıklama kısmına bırakacak, bırakacağım. Bunu izleyerek rahatlıkla hem masaüstü bilgisayarlar hem de dizüstü bilgisayarlar için cep telefonu, akıllı cep telefonu kameralarını siz webcam olarak kullanabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, örnek olarak ben kendi bilgisayarımla başlayayım. Hem masaüstü bilgisayar için örnek göstereceğim, hem de dizüstü bilgisayar için örnek göstereceğim. Şu anda göstereceğim ilk üç yöntem arkadaşlar hem dizüstü hem de masaüstü bilgisayarlar için geçerli. Bunu belirteyim. E, şimdi ilk olarak ben kameramı çalıştırayım. Şimdi kameramı çalıştırdığımda arkadaşlar şu şekilde bir uyarı geliyor. Diyor ki kameranızı bulamıyoruz. Düzgün bir şekilde bağlı ve yüklü olduğundan, virüsten koruma yazılım tarafından engellenmediğinden ve kamera sürücülerinizin güncel olduğundan emin olmak için kontrol edin falan filan şeklinde bir uyarı bulunuyor. Şimdi kapatıyorum penceremi. İlk yapacağımız ayar arkadaşlar hemen şuradaki Windows simgesini sağ klikliyorum. Buradan ayarları seçiyorum. Gelen pencereden gizliliği klikliyorum. Buradan kamerayı seçiyorum. Bakın solda kamera seçeneği var. Şimdi ilk olarak bu cihaza benim kamera erişimine izin vermem gerekiyor. Bunun için hemen şuradaki değiştir kısmını klikliyorum. Bakın burada e, bu cihaz için şu anda kamera erişimi kapalı. Yani kameram olsa bile çalışmayacak. Bunu açık hale getiriyorum. Ardından şuradaki kısım uygulamaların kameranıza erişmesine izin verin seçeneğinin aktif olması gerekiyor. Aynı zamanda buradaki kamera seçeneğinin de açık olması gerekiyor. Yine e, burada bakın masaüstü uygulamalarınızın kameranıza erişmesine izin verin seçeneklerinde. Mesela ben Zoom kullanıyorum. Zoom'un üstünde de mesela şu şekilde bunun aktif olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ilk yöntemimiz bu şekilde. Bu şekilde denedikten sonra tekrar kameranızı arkadaşlar kontrol edin. Şu şekilde açıp kontrol edin. Yalnız e, kameranızı kontrol ettiğinde mesela Zoom falan açıksa bunları kapatmayı ihmal etmeyin. İkisi bir arada çalışmayabilir, bunu belirteyim. Yani burada açtığınız kamerayla Zoom, Zoom'da açtığınız kamera bir arada çalışmayabilir. Şimdi ikinci kısma geçiyorum arkadaşlar. İkinci kısımda Windows Update kısmı. Bunun için şu şekilde Windows simgesini sağ klikleyin. Ayarlara gelin. Ardından güncelleştirme ve güvenlik deyin. Bakın arkadaşlar burada güncelleştirmeleri denetle deyin.
Burada şu seçenek olmadığı zaman muhtemelen bir sıkıntı olabilir. Yani buradaki tüm e, özellikleri, güncellemeleri yüklemiş olmanız gerekiyor. Şu anda benim bilgisayarım halihazırda kontrol ettiğimde Windows Update'in hemen altında güncelsiniz uyarısı görüyorum. Eğer bu sizde güncel değilsiniz şeklinde bir uyarı varsa e, bunların tamamını denetleyerek yüklemeniz gerekiyor. Bu işlem duruma göre arkadaşlar yarım saat, bir saat, tabi burada internet e, bağlantınızın hızı da oldukça önemli. E, buna göre bir yükleme süresi olacak ve en son olarak şu check işareti olacak ve güncelsiniz uyarısı gelecek. Tabi özellikle bu e, crackli Windows kullananlar için söyleyeyim. E, olanlar bunu güncellemeyebiliyor. Yani normal sürümleri yüklemeyecekler muhtemelen. E, o yüzden e, üçüncü aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü aşamada yine ben videonun altından bir link bırakacağım. Bunun adı Driver Booster diye bir, e, daha doğrusu gezginler nokta sitesine gideceksiniz bu linkten. Şu Driver Booster adı bir e, programımız var. Bu sizin sürücülerinizi güncelleyecek arkadaşlar. Sürücüleriniz güncel değilse e, kameranız çalışmayacaktır. Bunu belirteyim. O yüzden bu sayfaya geldiğinizde şunu klikleyin, bilgisayarınıza indirin. Ben indirmiştim. Şu şekilde. Bakın şunu indirmiştim. Ardından çalıştırın. Gelen uyarıya evet dedikten sonra arkadaşlar kurulum işlemine geçebiliriz. Şu şekilde bir kurulum ekranı gelecek. Driver Booster kurucuya hoş geldiniz. Tamam, kur diyorum. Buna evet diyorum. Hayır diyelim hatta şu e, seçenek var. Bunun altındaki hayır teşekkürler diyelim. İleri diyorum. Ve kuruluma başlıyor. Şimdi kurulumun bitmesini bekleyelim. Karşımıza bu şekilde bir seçenek geldi. Şunu da indirelim. Hayır teşekkürler diyorum. Şimdi çevrim içi daha çok öğren seçeneğini kliğini kaldırıyorum ve şimdi tara diyorum arkadaşlar. Ne yapacak? Driver'larımı tarayacak. E, güncel olup olmayanları tek tek sıralayacak. Eğer güncel olmayanlar varsa bunları biz manuel olarak sıralayacağız. Bunu neden yaptık arkadaşlar? E, bunu update kısmı özellikle çalışmayanlarda bu sorun oluyor. O yüzden bu program biraz daha faydalı. Şu anda e, hali hazırda bu sürücü güncellemede en iyi programlardan bir tanesi bu. E, ücretsiz olarak da bir seçenek de bize sunuyor. O yüzden bunu tercih ediyoruz. Tabii bu işlemleri yaptıktan sonra, yani Driver Booster'la işlemlerimiz tamamlandıktan sonra ve e, kameramız çalışmaya başladıktan sonra bu program bilgisayarınızdan kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Boşuna yer kaplamasın. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bilgisayarın üzerine sağ klikliyorum, yönet diyorum. Karşıma şu şekilde bilgisayar yönetimi ile ilgili bir seçenek geldi. Burada aygıt yöneticisine gidiyorum. Bizim işlemlerimizin olan, e, bizi ilgilendiren kısım aslında burası. Bakın burada ünlem olan kısımlar arkadaşlar bir sorun olduğunu gösteriyor. Yani bazı sürücülerin yüklenmediğini gösteriyor. Yüklenmeyen bu şekilde sürücüler kamera için aslında birer sorun oluşturuyor. Bu nedenle bunların tamamının yüklü olması gerekiyor. Yani tüm seçeneklerin şuradaki bakın küçük halde soru işareti duruyor. Belki tam göremeyebilirsiniz. Bunlar tamamının hiç soru işareti olmadan olması gerekiyor. Soru işareti demek bilgisayar için driver sorunu demek ve bu da kamera sorunu olabilir anlamına geliyor. Şimdi tekrar Driver Booster kısmına geliyorum. Bakın şuradaki şu güncelle kısmı klikli olacak. Şimdi bizim için şöyle sayfa tam ekran yapalım. Bakın burada sistem aygıtları var. Mesela temel sistem aygıtı yüklenmemiş. Şöyle kontrol edelim. Bakın burada ne diyor? Temel sistem aygıtı yüklenmediği için bir sorun olabilir. Burada özellikle kayıp sürücü yazanlar arkadaşlar tamamını güncellemenizi tavsiye ediyorum. Bakın şu şekilde sistem, yani şu alt kısımlar zaten güncel olacak. Bakın şurada sağında güncel yazıyor. Özellikle güncelle yazan kısımlar, bakın şurada güncelle yazıyor. Ve özellikle şu şekilde kurulmuş kayıp sürücü uyarısı, bunların tamamını güncellemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunu güncelle diyorum. Şöyle bir uyarı geldi. Tamam diyorum. Ve güncellemeye başlayacak. Tabii e, şu üsttekilerin tamamını güncellemeniz sizin için de ekstra bir avantaj olacağını belirteyim arkadaşlar. Yani bunları da güncellemek bilgisayarınız için fayda sağlayacağını söyleyebilirim. Şimdi kurulum kısmı geldi. Bakın üstte görülüyor. Ee, işlemleri gerçekleştiriyor şu anda. Daha doğrusu güncellemeleri evet tamamladı. Dediğim gibi mesela sistem aygıtları var mesela şurada şunlar. Şunların tamamını siz güncelleyin. Benim tamamen güncel olduğu için e, bir daha güncelleme gerek kalmayacak. Şimdi tekrar şey kısmına geliyorum. Bakın update kısmına geliyorum. Bakın bunları güncellemiş oldu. Bakın buraya attı hepsini, sistem aygıtlarını. Şimdi bir tane daha kalmış mesela. Şu bilinmeyen bir aygıt mesela. Bunu da bir bakalım güncelleyecek mi? Ee, var mı mesela sistem aygıtları iki tane var. Şu ikisini de güncelleyelim arkadaşlar. Bunu da güncellesin. Altındakini güncelleyeyim. Şunlar çok önemli değil. Hani siz ses sorunu falan yaşamıyorsanız çok önemli olmayacak. Ama tamamını güncellemeniz, şunların tamamını güncellemeniz başlangıç için, eğer kameranız gerçekten çalışmıyorsa bunların tamamını güncellemeniz sizin için birer avantaj. Evet, bunlar da güncelledi. Sistem aygıtları, şunu da güncelleyelim. Gelen uyarı tamam diyelim. Evet, işte görüldüğü gibi bakın hemen hızlı bir şekilde güncellemeyi yapıyor. Evet, bunu da güncelledi. Şimdi tekrar bu kısma geliyorum. Hepsini güncelledim, güncellediğimi bakın kontrol edeceğim. Şöyle şu kısmı bakın şurada bir donanım deşeğin ta diye bir kısım var. Bunu klikliyorum. Şöyle bir kontrol edecek. Evet, benim için tamam. Ee, şu diğer aygıtları bulmadı ama o da çok da önemli değil. Ama dediğim gibi temel olarak e, bu e, Driver Booster kısmında tamamını güncellemeniz sizin için birer avantaj. Şimdi Driver Booster penceremi kapatıyorum arkadaşlar. Benim e, tüm güncellemelerim yapıldı. Şimdi şöyle bir şey var. E, masaüstü bilgisayarlarda arkadaşlar, şöyle tekrar başa döneyim. Bu işlemleri yaptıktan sonra Driver Booster'da hem masaüstü hem de e, laptop'ta arkadaşlar, bu aşağı kısma kamera yazın. Enter yapın. Tekrar kontrol edin. Bakın şu şekilde kontrol edin. Kameranızı bulup bulmadığını kontrol edin. Zaten kameranız çalışırsa bu uyarı kaybolacak. Sizin görüntünüz çıkacak arkadaşlar. Şu anda halen çalışmıyor. Tamam. Peki bunun nedeni ne arkadaşlar? Bunun bir tane nedeni var. Yani şu anda hali hazırda bir tane tek sorunumuz kaldı geriye. Bu da driver arkadaşlar. Eğer ilgili kameranızın driver'ı yoksa hem masaüstü hem de dizüstü bilgisayarlar için Driver'ı yani sürücüsü yoksa arkadaşlar kameranız kesinlikle çalışmayacaktır. Bunu net bir şekilde belirteyim. Yani driver bulmadıysanız ne yaparsanız yapın arkadaşlar kameranız çalışmayacak. Bir şekilde ya ortak driver'lar bulacaksınız veya doğrudan ilgili cihazın driver'ını bulacaksınız. Şimdi ben ilk olarak masaüstü bilgisayar için örnek göstereceğim. Şimdi arkadaşlar masaüstü benim kullandığım masaüstü bilgisayarımın normal kamerası farklı. Yani satın aldığım ekstra bir kamera olduğu için bunun driver'ını normal e, bilgisayarın marka modelinden değil de kameranın marka modelinden giderek bulmam gerekiyor. Örneğin benim kullandığım kamera arkadaşlar Logitech şu şekilde. Logitech işte e, QuickCam şu şekilde V U B K kırk beş driver şu mesela benim. Yani benim e, indireceğim driver bu arkadaşlar. Bunu Google'dan aratıyorsunuz. Tabi her yerden indirmemenizi tavsiye ediyorum. Ancak e, bazıları çünkü virüslü olabiliyor. Güvenilir sitelerden bunun driver'ını tek tek bulup denemeniz gerekiyor. Bazen gerçekten biraz sıkıcı olabiliyor. Masaüstü bilgisayarlar için şu anda örnek gösteriyorum. Yani tek tek bunu arayıp bulmanız gerekiyor. İşte sırayla deneyeceksiniz hangisi çalıştırıyor. Mesela ben benimki bu çalıştırıyormuş mesela. Bunu öğrendim. E, masaüstü bilgisayarım için örnek gösteriyorum. Mesela download diyorum arkadaşlar. Şu şekilde pencere geldi. Ardından mesela şu alttakini klik diyorum. Ve ne yapacak? Driver'ını bilgisayarıma indirecek. Eğer masaüstü bilgisayarlar için normal bir kamera kullanıyorsanız, yani harici bir kamera kullanıyorsunuz. Muhtemelen ki öyledir. Genel olarak yüzde doksan dokuz harici kamera kullanılıyor. Dediğim gibi marka modelden giderek driver, driver'ı indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Driver'ı şu şekilde arkadaşlar indirdikten sonra çift klikleyip çalıştırıyorsunuz. Yani normal uygulama gibi çalıştırmanız gerekiyor. Ee, ve bu bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kameranız çalışmaya başlıyor. Masaüstü bilgisayarlar için böyle. Şimdi ben bu masaüstü bilgisayar için kurulumu tamamlayayım. Evet, gelen birkaç tane uyarı var. Şu şekilde mesela ileri diyorum. Hatta lisans koşullarını kabul ediyorum. İleri. Takın diyor bağlantıyı. Taktım kamerayı. Şu an e, bilgisayarıma bağladım. Hatta buraya atla diyelim. Evet diyelim. Şimdi yazılımını yüklesin. Yazılım yüklemeden, yani arkadaşlar driver yüklemeden kesinlikle çalışmaz. Ya e, Microsoft'un size sunmuş olduğu ortak yazılımla çalıştıracak veya siz manuel olarak bulacaksınız. Zaten size sunmadıysa, yani doğrudan açılışta, yani kurulum esnasında ya da format esnasında ya da şu anda kullandığınızda eğer yoksa yüzde doksan dokuz bir driver eksikliği var ve bu driver'ı kesinlikle bulmadan çalışmayacak. Ya dediğim gibi cihazınıza format atacaksınız ya da artık çalışmıyorsa muhtemelen bir donanım arızası da olabilir. Buna işaret edebilir. Bunu belirteyim. Şimdi e, masaüstü bilgisayarımın kamerası için yazılımı yükle, yüklemeye devam ediyor. Evet, yüklemesi bakalım tamamlandı mı?
Evet, şöyle bir uyarı var. Düzgün bağlanamadı. Çok önemli değil. Şunu kapatalım. Hatta evet, şunu kapatabiliriz şu pencereyi. Bakalım bizim gelmiş mi? Evet, şunlar geldi mesela. Ee, şu ikisi geldi. Bunlar kamera ayarları. Şuradan kamerayı bir kontrol edelim. Arkadaşlar tekrar kontrol edeceğim. Bakalım kameram çalışıyor mu? Evet, şu anda görüldüğü gibi arkadaşlar kameram çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok. Yine ben e, mesela şeyde Zoom'da göstereyim arkadaşlar. Yeni bir meeting oluşturayım. Zoom'u açtım. Bakın görüldüğü gibi kameram çalışır vaziyette geldi. Şunu kapatayım. Bakın şurada kameranın yanında şöyle bir seçenek varsa zaten kameranız görünmeyecektir. Şunu klikleyince kameranızın açılması gerekiyor. Zoom için gösteriyorum tabii bunu. Şu video settings kısmından mesela video kısmından şuradan kameranızı, kamera kısmından kameranızı seçebiliyorsunuz. Bunu da ekstra bilgi olarak belirteyim. Şu anda görüldüğü gibi masaüstü bilgisayarımda arkadaşlar kamera geldi ve sorunsuz bir şekilde çalıştı. Şimdi ben e, dizüstü bilgisayarıma geçiş yapıyorum. Evet, dizüstü bilgisayarıma geçiş yaptım ve tarayıcımı açıyorum. Ve e, buraya arama kısmında Lenovo Z beş yüz yetmiş kamera driver for Windows on yazıyorum. O şekilde. Bu şekilde arattırıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde arattırabilirsiniz. Şu anda bakın şurada direkt resmi sitesi geldi. İsterseniz tabii farklı sitelerden indirebilirsiniz. Ancak resmi sitesinden indirmeniz virüslere karşı biraz önlem niteliğinde e, daha sağlıklı oluyor. Bunu belirteyim. Ancak yine güvenilir sitelerden driver'ını indirebilirsiniz. Mesela şu şekilde kamera driver diyor. Bunu klikliyorum. Karşıma şu şekilde pencere geldi. Bakın ne diyor? Kamera driver e, Microsoft Windows sekiz otuz iki ve altmış dört bit. Bakın Microsoft Windows sekiz diyor. E, sekizler Windows sekiz ya da sekiz nokta birler Windows ona uyumlu. Bunu belirteyim arkadaşlar. Hemen hemen yapıları birbirine benzediği için sıkıntı çıkartmazlar. Şimdi hemen şuradan şu kısmı klikleyerek bilgisayarıma indiriyorum arkadaşlar. E, tabi bu driverlar biraz e, yüksek kapasitede olabiliyor. Bu şekilde indirdikten sonra şu şekilde kurulumu çalıştırıyorum. Çalıştıktan sonra next diyorum. Bu şekilde next, next, next diyerek kurulumu bitiriyorum. Yalnız bu kısmı tamamlamadan önce arkadaşlar şöyle bir şey daha göstereyim. Dizüstü bilgisayarlar için bazılarında e, direkt şey olabiliyor. Yani kurulum seçeneği olmayabiliyor. Yani şu şekilde e, kurulum e, setup'lı gelmeyebiliyor. Bunun için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Eğer bu şekilde kurulum zımbırtısı gelmezse şu bilgisayarımın üzerine sağ klikleyip yönet deyin. Şuradan aygıt yöneticisini seçin. Arkadaşlar muhtemelen sizde şöyle bir görüntü olacak. Bakın şu şekilde kameralar diye bir seçenek olacak. Bunu açın. Şunun üzerine sağ klikleyin. Sürücüyü güncelleştir deyin. İlk olarak şöyle yapın. Ee, güncel sürücü yazılımını otomatik olarak ara deyin. Bu şekilde çevrim içi olarak bir tarasın. Bir güncellemeye çalışsın. Bu şekilde eğer e, sorunu çözerse, ki çözmesi yine muhtemel. Bu şekilde sorun çözülemezse geri gelin. Yani bittikten sonra tekrar bu kısma gelin. Bu defa şu şekilde yapın. Üzerine sağ klikleyin. Sürücü güncelleş, güncelleş tekrar. Şu alttaki sürücü yazılımı için bilgisayarımı tara. Arkadaşlar göz at.
Buradan işte in, mesela indirenler kısmından muhtemelen burada klasörünüz olacak. Oradan klasörünüzü seçin ve buranın içinden bilgisayarın kendisini taramasını sağlayın. Muhtemelen driver'ı orada olabilir. Genelde driver uzantıları farklı olabiliyor. Oradan kendisi tarayıp işte buradan ileri ileri diyerek driver'ını kendisi bulmasını sağlayın. Ancak dediğim gibi genel olarak yani driver'lar bazıları böyle bu şekilde yüklemeli olarak geliyor. Bazıları işte seçmeniz gerekiyor. Bunu belirteyim. Şimdi e, sözleşmeyi kabul et. Next diyorum. Next ve e, şu şekilde bir şey geldi. Evet diyorum. Çok da önemli değil ve install diyorum ve yüklemeye başlayacak. Evet, yüklemeye başladı. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın burada kameralar, Lenovo Easy Kamera var. Seçeneği var şu anda. Dizüstü bilgisayarım için. Bu yüklemeden sonra arkadaşlar finish diyorum. Şimdi e, ekstra bir driver daha yükleyecek. OK diyorum. E, her laptopta birbirinden farklı. Bunu belirteyim. Burada kafanız karışmasın. Bazılarını doğrudan bitiriyor. Bazılarında ekstra bir e, yükleme de yapıyor. Mesela Lenovo'nun Easy Kamera setup'ını yüklemeye başladı. İleri diyorum ve bitir diyorum. Tamam. Şimdi bakın burada kameralar vardı. Kameralar kayboldu driver kısmında. Ne geldi arkadaşlar? Nereye geldi bu? Görüntüleme aygıtlarının altına geldi arkadaşlar. Bu aynı zamanda mesela masaüstü bilgisayarda da aynı şekilde. Bakın masaüstü bilgisayarına sağ klikliyorum. Yönet diyorum. Nereye gelmiş mesela aygıt yöneticisinde? Bakın e, neredeydi? Görüntüleme aygıtları. Bakın buraya gelmiş. Benim kameram buraya, buraya seçenek olarak atmış. Yani kameralar diye değil de orijinal olduğunda siz driver'ınızı orijinal bir şekilde yüklediğinizde arkadaşlar kamera driver'larını bu şekilde genellikle görüntüleme aygıtlarının genellikle tabii görüntüleme aygıtlarının altında ilgili kameranız yer alıyor. Bakın benimki e, mesela şu anda masaüstü bilgisayardayım. Logitech'in taşınabilir kamerası olduğu için, yani harici olarak bağlanan kamerası olduğu için bu şekilde geldi. Yine burada da yine orijinal e, Lenovo'nun Easy kamerası geldiği için görüntüleme aygıtlarının altına geldi. Yoksa e, kamera seçeneğinin altına web kamera olarak gelecekti. Şimdi tamam. Şimdi e, çalıştıralım bakalım laptopun kamerası çalışıyor mu? Şimdi kamera yazdım. Evet, bakın bu şekilde kameramız çalışıyor. Daha doğrusu çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde çalıştığını görüyorum arkadaşlar. Basit bir şekilde olay böyle. Ee, hem masaüstü bilgisayarlarda hem de dizüstü bilgisayarlarda arkadaşlar eğer e, driver sorununuz varsa, daha doğrusu pardon kamera sorununuz varsa e, büyük ihtimalle arkadaşlar driverlarınız eksik olduğu için e, kamerayı çalıştıramıyorsunuz. E, bunun başka pek nedeni olmuyor. E, bu şekilde driver'ını bularak, internet üzerinden bularak e, sorunu çözebilirsiniz. Eğer sorunu çözemeyen varsa arkadaşlar, hani ben driver'ını bulamadım, nereden bulacağım, driver'ım nedir diye şeklinde doğrudan yorum hemen e, videonun altındaki yorum kısmına yazsınlar. Ama tam yazsınlar. Yani cihazın atıyorum Lenovo Z beş yüz yetmiş ya da Asus işte N S bilmem ne, işte tam olarak ya da normal bir e, harici kamerası kameranın üstünde varsa özelliği, özelliklerini yazsınlar. Ben gerekse driver'ını at-, atarım ya da e, hani gerçekten çok bu konuda çok sorun yaşayanlar varsa TeamViewer'dan e, uzaktan bağlanıp e, driverlarını yüklemeye çalışırım arkadaşlar. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorusu olan varsa dediğim gibi yorum kısmına yazabilirler. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.